Hiç kimse ama hiç kimse bugünden okulların açılacağı hafta durumun ne olduğunu, ne olacağını bütün dünyada bilemez. Dolayısıyla okullar otuz bir Ağustos'ta açılacak mı sorusu e, tekrar tekrar sorulduğunda gerçekten anlamsızlık hissettiriyor. Veriye dayalı olarak ve Sağlık Bakanlığı'yla, Bilim Kurulu'yla istişari bir takım görüşmeler yaparak, bir takım değerlendirmeler gerçekleştirerek karar veriyoruz. Peki bu veriler bugün elimizde var mı? Yok. Ama biz şunu biliyoruz. Biz diyoruz ki bir çocuk eğer bugün e, sokakta oynuyorsa, eğer çocuklarımız alışveriş e, ortamlarında bulunuyorsa, eğer çocuklarımız başka sosyal mekanlarda e, bulunuyorsa, eğer çocuklar tatile gidiyorlarsa, onların bazı hakları vardır ki e, gidiyorlardır. Ama çocukların bir de eğitim hakkı var. Çocuklarımız şundan emin olsunlar. Bizim için çocuklarımızın sağlığı, öğretmenlerimizin sağlığı birinci derecede önemli. Ve biz okul açılsın mı, açılmasın mı diye karar verirken elbette e, kabinenin genel bakışı, Sağlık Bakanlığı'nın, Bilim Kurulu'nun e, ortaya koyacağı veriler ve benzeri hususlar dikkate alındığında o tarihte açılıp açılmayacağını biz rahatlıkla ifade edebiliriz. Ama bugünden bunu söylememizin e, beklenmesi doğru değil. Eğer biz çocuklarımızın e, okullarının açılması ile ilgili otuz bir Ağustos'la başlayan bir takvimi ortaya koyduysak, bunun gerekçesi şudur. Biz muhakkak surette bazı hukuki e, süreçler, bazı mali sebepler, bazı bürokratik hususlar nedeniyle biz şimdi takvimi açıklamak zorundayız. Mevzuat gereği zorundayız. Bunu açıklayacağız ki ona göre herkes hazırlığını yapacak. otuz bir Ağustos'ta açılacak dediğimizde otuz bir Ağustos'ta açılmasını temenni ediyoruz. Ee, sağlıkla, sıhhatle bir ortam oluştuğunda bunu kesinlikle ortaya koymak, gerçekleştirmek istiyoruz. Ve şayet şartlar elverişli olursa da bunu o tarihte açacağız demeye çalışıyoruz. Ve bütün planlarımızı buna göre yaptık ve çok uygun ve uyumlu bir çalışma yapıyoruz Sağlık Bakanlığı'yla. Son bir haftada defalarca görüşmemiz ve çalışmamız oldu. Bunun teknik ayrıntılarını da ortaya koyabilmek için. Şayet okullar gerekli şartlar sağlanırsa otuz bir Ağustos'ta açılabilir denilirse biz bunu açarız. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sağlık söz konusuysa, eğer sağlıklı bir ortam söz konusuysa, eğer denilirse ki bir süre daha açmayın, uzaktan eğitime devam edin. Biz uzaktan eğitime hazırız, hiçbir problemimiz yok. Eğer denilirse seyreltilmiş bir ders çizelgesiyle ve belirli aralıklarla azaltılmış ders saatleriyle kısmi bir uygulama yapıp karma bir model deneyin. Yani yüz yüze olan kısmı olsun ama azaltılmış, seyreltilmiş bir şekilde olsun. Okulda almadıkları dersleri de uzaktan eğitimle alsınlar. Böylece yarı yarıya bir karma model olsun denilirse biz buna da hazırız. Niye hazırız? Çünkü bir yıl sonrasının bütün içeriklerini bitirmek üzereyiz. Yani o kadar hazırız. Bizim ölçümüz şu: çocukların sağlığını koruyacak ölçüde sınıflarda ve okullarda bulunmasını sağlamak. Yani diyeceksiniz ki bütün çocuklar bu okula nasıl sığacak? Bu metre içerisinde. Biz o metre içinde sığdırmaya çalışmıyoruz ki. Yani bizim yapmak istediğimiz şey şu: eğer çocuklar haftanın belirli günleri gelsin denilirse sağlık koşulları açısından biz ona göre seyreltiriz. Derslerin bir kısmı seyreltilsin ve ders çizelgesi yarı yarıya insin denilirse mesela diyorum, biz ona göre seyreltiriz. Dolayısıyla bu işin teknik kısmı bize ait, uzmanlara ait ve lütfen şundan emin olun, gereken her türlü tedbiri fazlasıyla alıyoruz. Ee, hazır e, olmamızın arkasında yatan şey şu: biz uzaktan eğitimle ilgili altyapıyı geçen sene çalışmaya başladık. Ondan dolayı biz bu kadar kolay geç, geçirdik bunu. Değerlendiriyor ve tedbirler alıyor. O anlamda e, neye ihtiyaç varsa biz bunun için mali koşullarıyla, fiziksel koşullarıyla, sosyal koşullarıyla, psikolojik hazırlığıyla biz buna hazırız. Özel okullarımız için de, özel öğretim yapan kurumlarımız için de e, bazı açıklamalar yaptık ve dedik ki isteyen okulumuz, bu mecburi değil, on beş Ağustos'tan sonra ki on yedi Ağustos Pazartesi günü e, yüz yüze eğitimle ilgili faaliyetlerine başlarlar. Şayet şartlar uygun olursa, bu onlar için de geçerli. Yani o yüzden devlet okulları için başka şart vardı, özel okullar için başka şart var diye bir şey elbette söz konusu değil. Öğretmen ihtiyacı meselesi şu şekilde izah edilebilir. Bizim Eğer derslerimiz seyreltilecekse, sizin cümleniz içerisinde de geçen bir kelime, o zaman zaten öğretmenlerimizin de vereceği dersler seyreltilmiş oluyor. Dolayısıyla öğretmenlerimiz daha fazla ders verme imkanına sahip olacak yüz yüze. Eğer öğretmenlerimizin ders saatleri yüz yüze eğitimde ders çizelgesi seyreltilecekse, öğretmenlerin saatleri de seyrelmiş olacak. Dolayısıyla öğretmenimizin daha fazla saati olacak. Ve biz bu sene kırk bin öğretmen alıyoruz. Yani başka destekler de sağlıyoruz. Aslında bunu e, geçen sene e, duyurmuştuk ama hukuki süreçler e, yeni tamama erdi. Çünkü biz hep şunu vurgularız. Hiç kimsenin müktesep hakkı zarar görmesin deriz. Ee, çok ani sürprizlerle insanlara zarar vermeyelim deriz hep. Burada da onu söylüyoruz. Pedagojik formasyonun kaldırılmasının temel sebebi yüz binlerce üniversite mezunu gencin yüz binlerce ihtiyaç olmayan alanlarda sürekli olarak bu formasyon belgesine yüklü miktarlarda ücretler ödeyerek sahip olmaları ve sonrasında bir beklentiye girmeleriyle ilgiliydi. Biz bir formasyon gerekiyorsa, ki gerekiyor, kim öğretmenlik sınavını kazanırsa ona biz bunu ücretsiz olarak vereceğiz. Dolayısıyla hiç kimsenin yüklü miktarda ödemeler yaparak formasyon olmasına gerek yok. Siz sınavı kazanın, biz size ücretsiz vereceğiz. Tamama erdirdi ve bu süreçte de iki bin yirmi bu yılın sonunda, iki bin gelecek yılın başında hayata geçmek üzere şu anda elinde belgesi olanların hiçbirinin hak kaybı yaşamasına müsaade etmemek suretiyle bu projeyi de hayata geçirmiş olduk. Biz velilerimizin mağdur olmaması noktasında e, genel prensip kararlarıyla ilgileniriz, takip ederiz. Ama ticaret hukukuyla ilgili, şirket hukukuyla ilgili bazı hususlara bizim müdahil olmamız zaten doğru değil. Fakat diğer taraftan yani bu gibi konuları e, zamanı geldiğinde tedbirlerini oluşturmak suretiyle ki bu özel okulların e, belirli harcama kalemleri var. Bu harcama kalemlerinin değerlendirilmesi hususunda bütün derneklerle istişare içindeyiz. E, ve Türkiye'de özel okulların temsilcilerinin tamamıyla görüşmeler yapıyoruz. Onlarla birlikte e, bu meselenin geleceği hususunda ki öyle bir söz konusu olursa o o zamanın konusu.
Amacı nedir?
Şimdi henüz daha görüşmeler devam ediyor. Dolayısıyla bu hususları şimdiden kesin kanaat belirten cümlelerle ifade etmek doğru değil. Biz e, Sağlık Bakanlığı'yla gereken e, tartışmaları, konuşmaları, görüş alışverişlerini yapıyoruz. Özellikle de bu hafta çok yoğun çalışıyoruz. Bu çalışmaların sonucunda da bu ve benzeri hususlar daha açıklık kazanacak.